Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> bir video çekeceğim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Mobizen'den nasıl video çekilir onu göstereceğim. Burada bir tane videom var arkadaşlar. Burada ondan başka hiçbir videom yok. Buraya geliyorum. Her videomda da diyorum. Kanalımın adı Nisa Betül Değirmenci. Zaten daha çok bir video çekmedik. Bu ikinci videom. Yeniden diyorum. Kanalımın adı Nisa Betül Değirmenci. Herkes oradan videolarıma bakabilir. Burada bu uygulama nasıl kullanılacak onu göstereceğim. Şimdi burada böyle bir şeyimiz var. Ben şimdi başka bir videom olmadığı için gösteremiyorum. Buradaki şu çöp kutusunun yanında bir tane ok gibi bir yer var. Ona basıyorum, YouTube diyorum. Orada ad oluştur diyor veya başka bir şey diyor. Oradan videonuzun adını oluşturup YouTube'a atıyorsunuz. <coughs> Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Güle güle.